Türkiye'de Kürt sorunu yılların, yüzyılların getirdiği bir sorundur. Bu sorunun birkaç ayda çözülmesi düşünülemez. Bu zaman alır. PYK işte dediğim yüzyılların gelen bir Kürt meselesinin 80'lerden sonraki bir sorunu olduğu ve 50 yıldır da bu sorun için mücadele eden bir hareket. Bu silahlı, şiddete başvuran, zaman zaman şiddete başvuran, şiddet yoluyla da bu sorun çözümünü şey yapan bir hareket, bir parti. Kürt sorunu olduğu gibi duruyor. Bu süre içerisinde mağdur olan insanlar, cezaevinde olan insanlar ve sırf siyasi düşüncelerinden dolayı cezaevinde olan insanlar var. Bu mağduriyeti yaşıyorlar. Bunların içerisinde hasta tutuklular var, engelli tutuklular var, yaşlı tutuklular var. Yani yasal olarak her ne kadar böyle bir şey varsa da, tutuklama varsa da insani olarak atılması gereken adımlar var. Öncelikle bu insanların özgürlüğüne kavuşup serbest bırakılmaları gerekir. Mecliste komisyon kurulacağı şeyi var. Meclisin en kısa zamanda bu komisyonları kurması ve Türkiye'nin demokratikleşme önündeki bütün yasal ve anayasal engellerin ortadan kaldırılması gerekir. Yani Kürt sorunu bir halkın, bir milletin sorunu olduğu ve yüzyıllardır yasaklanan dilinin en azından kimlik olarak tanınması, yani bir milletin anayasal varlığının anayasada güvence altına alınması gerekir. Bunun için de ana dille eğitimin ta ilkokuldan başlayarak üniversiteye kadar bu dersin sağlanması gerekir. Ders olarak verilir, eğitim dili olarak kabul görmesi gerekir ve resmi kurumlarda da bunun tanınması gerekir. İşte yerel yönetimler özellik şartı var Avrupa Birliği'nin. Yani eğer Türkiye demokratikleşmek, bu sorunun çözümünü istiyorsa, ki bu sorunların çözümü sonucunda ortaya çıkan bir parti bugün Türkiye'de kendisi feshediyorsa ve bununla Türkiye'de Cumhuriyeti bir araya gelip bu sorunları çözmek istiyorsa bunun nedenlerini de ortadan kaldırması gerekiyor. 20'lerde sonra Lozan Anlaşması ile Kürtler zaten daha önce iki parçaydı. Lozan'la birlikte dört parçaya bölündüyse ve o sorunlar o günden bugüne devam ediyorsa o sorunların da ortadan kaldırılması gerekiyor. Bizlere de bu sorunun demokratik ve barışçıl yollarla çözümü için, ki öteden beri biz bunu talep ediyorduk, diyorduk bu sorun demokratik, barışçıl, müzakere, diyalog yoluyla çözülsün ve Kürtlerin temel hakları olan haklar Kürtlere iade edilsin. Eşit yurttaşlık temelinde, eşit Yani Kürt meselesinin bu temelde çözülmesi konusunda çaba sarf edilsin. Bu herkes bu çabayı göstersin diyorduk. Bugün de aynı şeydeyiz. Burada Türkiye'de elbette ki özellikle İstanbul'da ve örgütlü olduğumuz derneklerde, federasyonlarda, konfederasyonlarda biz de elimizden geldiği kadarıyla bizim yapabildiğimiz, yapamadıklarımızı da Türkiye'deki diğer sivil toplum örgütleriyle birlikte var olan algının kırılıp bu hakların yani demokratikleşme için hızlı adımların atılması için gerekli kamuoyunu oluşturma, bu yönüyle de iktidar üzerinde iktidarların bunu dinlemesi, muhalefetin de bu işin olmasıyla birlikte ancak bu şekilde sorunlar çözülür. Anayasanın değiştirilmesi gerekir. Bu anayasada Kürtlerin tanınması gerekir. Bu anayasada Kürtler tanındıktan sonra buna göre uyumlu yasaların çıkarılması gerekiyor. Yani buna uyumlu yasalar en başta da örgütlenme, ifade özgürlüğünün sağlanması gerekir ve Avrupa özerklik şartını tekabül edecek bu şartın da meclisten geçirilip bundan sonra kayyumların atılmaması yönünde Kürtlerin iradesine, bölgedeki iradesine ve buradaki iradelere de bu ipoteğin konulmaması gerekir. Bir taraftan Kürtlerin siyasi partileri, siyasi organizasyonları ve sivil toplum örgütleri bir yerden muhatap. Aynı zamanda Türkiye cephesinde de, yani Türkiye coğrafyasında da genel anlamda yani Kürtler de dahil olmak üzere sivil toplum örgütlerinin de buna müdahil olması gerekiyor. Kürtlerden daha fazla Kürtlerin dışında kalanların ikna edilmesi, bu şu ana kadar var olan algıların kırılması gerekiyor. Yani herkesin artık Türkiye'de bu sorunun olduğunun farkına varılması ve bu sorunun çözülmesinin Türkiye'nin menfaatine olduğu, genel anlamda Türkiye'de yaşayan bütün halkların ve inançların yararına olduğu bir gerçeklik de Türkler tarafından, Türkiye'de de yaşayan diğer halklar tarafından da kabul edilmesi gerekir. Onun için bizim buradaki şeyimiz bu bizim dışımızda bulunan sivil toplum örgütleriyle birlikte, odalarla, barolarla, esnaf sanatkarlar odalarıyla veyahut da bütün bir bütün olarak aydınlarla, yazarlarla, her şeyden, yani aynı zamanda Kürtlerin dışındaki şeylerle de bu çabanın verilmesi gerekiyor. Bunun için konferanslar yapılması gerekir, seminerler olması gerekir, çalıştaylar olması gerekir. Bunların toplum tarafından benimsetilmesi için Ve aynı zamanda iktidara da ve muhalefete de çağrıların yapılması gerekiyor. Var olan şeylerin şeffaf bir şekilde de yürütülmesi gerekir. Yani kapalı kapılar ardında değil. Şu anda bir şeyimiz, yani iktidar çıkıyor diyor ki biz hiçbir söz vermedik, hiçbir şey de yapmadık. Kayıtsız şartsız bunlar şunu yapacaklar, bunu yapacaklar. Zaten kayıtsız şartsız eğer sorunun çözümü ise bu adım atıldı. Kayıtsız şartsız bir şekilde atıldı. Fakat ufak bir şekilde bir atıf yapıldığı için Lozan Anlaşması'na atıf yapıldığı için belirli bazı kesimler tarafından kıyametler koparıldı. Bu sorunun ana kaynakları Türkiye Cumhuriyeti'nin bu sorunu bugüne kadar taşımanın en başında Lozan Anlaşması'nda Kürtlere dayatılan o kimliksiz şey, yani 1921 Anayasa'dakini yok sayıp 1924 Anayasası'nın Lozan'a göre çıkarılmasıdır. Bu ana kaynak budur. Şark islahat fermanlarıdır, kanunlarıdır. Biz DGD Konfederasyonu, aynı zamanda bizim platformumuz da var, Doğu Güneydoğu Dernekler Platformu, eskiden olduğu gibi, yani varoluş nedenlerimizden bir tanesi Kürt sorunu demokratik barışçıl yollarla çözümü için taraflara bunu açıklamak gerektiğinde sivil bir baskı oluşturmaktır. Bu aynı şekilde kendi başımıza bu çalışmaları yürüteceğiz. Bunun dışında bizim dışımızdaki sivil kurumlarla, partilerle de görüş alışverişinde bulunarak bu çalışmaları sürdüreceğiz.